Beynime hücum eden fikirler sakıncalı. Bir devrim düşlüyorsun gökkuşağından revnak. Umut ağrısıdır bu, dikenlerden kancalı. Yarına koşuyorsun göklere tutunarak. Sorulmalıdır senin hasretin şafaklara. Yazılmalı destanın gül rengi bayraklara. Sana roza diyemem, darılır manzumeler. Efsunlu Mona Roza yakar dizelerimi. Demir almadan önce hicran diye sendeler. Limanımdan kentine yola çıkan her gemi. Elif paylaşma sakın nadanlarla sırrını. Çile bir matkap gibi delerken efkarımı. Adın Elif'tir senin, yani yaz neşidesi. Kışta açan kardelen yahut çuha çiçeği. Toprağında uyurken güzel günler fidesi. Unutma yaprağına emanet o gerçeği. Soluklanır mı yine gölgende ergüvanlar? Islak ıslak güler mi bahçende bahçıvanlar? Elif, ellerim ıssız, sana suhre görünür. İsmini sayıklarken lisan sözden arınır. Makul gidişlerime göç telaşı bürünür. Üstüme bocalanır üslupsuz travmalar. Bekledikçe zorlaşır muzaaf muammalar. Geçmiş yanılgıları yargıladım hiç yere. Kurak çül döşlerini erteledim bir süre. Mevsimleri şaşırdım sensizken pek çok kere. Gündüz kaçışlarımı kovalarken hümalar, dualarla ferahlar, gize doymuş semalar. Asfar bakışlarınla aklımı bir kez çel ki, ırgalanmış hüznünü kalbim hisseder belki. Sahipsiz hislerimi haraç mezat sen al ki, pazarında revaçtır inci, mercan, sırmalar. Elif duymuyor musun sana bu haykırmalar? Issız bu güz hüznünü sen de sezdin mi Elif? Somasında soldun mu güvensiz madenlerin? Gül damla bahçelerde sen de gezdin mi Elif? Ardından ağladın mı zamansız gidenlerin? Antilop gözlerinle sen derde alışıksın. Nazarındaki girdap yutsun koridorları. Bilirim güneşlerin kıskandığı ışıksın. Lacivert şualarla besle anaforları. Sorgu odalarında soğrulurken fısıltın, barimsiz puanlarla kaydedilmeli günler. En karanlık gecede saklanmazken ışıltın, sinende inşirahtır tahakkümler, sürgünler. Dilin kurusun derim seni incitenlere. Bilerek, isteyerek bu natuvan mevsimde, zerk edilen korkudur enjektörden tenlere, bu ürküten ahvalin sorumluluğu kimde?
Aşikar öznesisin postmodern ağıtların. Sırla sırmanlanmışsın su değmez zülüfüne. Sana şiir yazmak mı infazı kağıtların, kalemin inkiyadı acz ile elifine. Adın Elifse şayet, hicran sana süs, zinet. Bükülüp vav olsan da edemezsin şikayet. Amansız zemheride titrer misin sen Elif? Gece boyu beklenen seher misin sen Elif?